Al bakayım. Al yavrum. Al. Al kızım. Ör, e, leyleğimiz burada. Bakıyoruz sabahları balık alıyoruz, ciğer veriyoruz, tavuk eti veriyoruz. Besliyoruz yani. E, leylekler göçmen kuşlar olduğu için bu sürüden ayrılık <laughs> kaldı. Ama bakılıyor burada. Bakılıyor. Bakış bakmaya devam edeceğiz. Ona şimdi isim arıyoruz. İsim koymak için artık bilmiyoruz ne koyacağız. Bir isim koyacağız.
Her yerde göremezsin bunu. Kimseden yemiyor bak.